Uğur bakışına bak.
Ne olmuş?
Bakışına bak.
Kardo merhaba.
Merhabalar Kardom. Bak girişler ücretsizmiş. Tanıtsana güzelce.
Ben kara düzen çekiyorum.
Buyurun efendim, buyurun, buyurun, buyurun.
Eyvallah eyvallah. Oo. Benim asker arkadaşım buradaymış. Abant'tayız arkadaşlar, merhaba.
Gel şu çekelim.
Şöyle bir küçük bir müze var, orayı geziyoruz.
Çekelim. Ne bileyim bana gelmişken.
Ormancı. Ay baykuşa bak.
Adam kartalı doldurmuş.
Ay Karaca'nın güzelliğine bak. Kız kıyamam kız. Ölmüşler de doldurmuşlar bunlara.
Ben şunu atayım da.
Gerçek bir ayının postu bu.
Vallahi.
Oo merhaba halaoğlu.
Merhaba Mülayim abi.
E, dokunmak yasak.
Tırnağına dokundum, bir şey yapmadım ya.
Vallahi.
Bir şey söyleyeceğim. Buradaki balıklar nereye gitti? Alabalıklar vardı burada.
Yok, o tarafa taşımıştır o. Gel.
Takış gel ölmüştür da.
Burada ama sürekli oluyordu alabalıklar.
Evet oluyordu.
He niye?
Biz şuradan gez gari.
Bu da buranın projesi.
Buldum evi.
Buranın proje çizimi.
Abant kuş bakışı.
Biz neredeyiz şimdi?
Biz şuradayız.
Uydurma. Şuralardayız.
Oradayız.
Biz şuradayız.
Ha, evet.
Biraz önce şuralardaydık. Evet, A T V kiraladığımız yer de şurada olması lazım. <laughs> Şu dağın başındaydı. E burada da obsidyen var. Bak.
Ne var?
Obsidyen.
Bal taşı.
Yani stres falan alıyor. Bizde de buradan bir kilo falan var.
Aa, ne oldu? Odun gibi.
Kömür mü bu ne bu be?
Alo.
Ne biçim obsidyen ki? Kömür mü bu?
Vallahi bilmiyorum.
Gerçek boyutta şu an bunlar. Yani gerçekten çıkarsa böyle bir şey.
Lan yine mi geldin beni buldun ha?
Vallahi.
Bir hemen ormancının gözüne baksana.
Yani
Çalışmaktan gözü çıkmış. <laughs> Tüh.
Elini yüzünü çillerine bak. Allah'ım perperişan saçına bak.
Hmm.
Bak benim de aynı.
Geyik var.
Ormancılar böyle oluyor genelde.
Yapın kardeşim la.
Uğur dokunma. Kız tadını yerim beş dakika kız.
Bu ne? Bu başka bir şey herhalde.
Yazık yok.
Ayının yavrusu mu?
Ee, yavru ayı mı?
Ölü olarak bulunan ya da trafik kazası. Gerçek bu. Evet. Trafik kazası ya da ölü olarak bulunan bırakılan hayvan.
Bak sincabı kur kurutmuşlar.
Bir
Ana!
Doldurmuşlar.
Tadını yerim tadını.
Bu da porsuk mu?
Susamuru.
Su iti.
Su iti diyorlar ya sınırda.
<laughs>
Leylek mi bu?
Şunlara bak.
Bak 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 ne hale gelmiş. Esra şöyle bakıyor, gerçek şey, ağzını da açmış.
Evet ya.
Korkuysa ısıracak gibi.
Başını atlıyormuş.
Susamuru ısırır mı? Isırır tabii. Ya vahşi hayvan güven olmaz ki.
Ana bu. Bu ne lan, fare mi la bu?
Ha? Gelincik o. Üstünde yazıyor. Kör.
Fare, farenin bir büyüğü gibi ha.
Orada Mustela yazmışlar, gelincik yazmışlar.
İşkenceye benzemiyor.
Bakışa bak. Bakışını yerim. Kurt mu bu?
Kurt. Kör müsün yazıyor ya.
Dadını yerim. <laughs>
Kör müsün? He?
Çakalmış bak o.
Atıl kurt.
Çakal tam benim kankam ya.
Tilkinin çirkinliğine bak. O kadar güzel tilkiler var ya, bu mu?
Şu neymiş lan gelincik he?
Ya bak ya bak ya burada yavşak var bak.
Ya şok olur lan başak o. Kaya sansarı. Kız, kız şunun güzelliğine bak.
Vay.
Nasıl öldü ki kız bunlar? Kesin vurmuşlardır değil mi? Günah. Vurulsa?
Bilmiyorum. Ama bizim buradaki vaşaklarda şey var. G P S var.
Ulan başak mısın, yapşak mısın he? Ha şuna bak şuna.
Vaşaklar koruma altında değil mi zaten? Koruma altında.
Yavruya bak. Küçük yavruya.
Kuş devrilmiş oraya la.
Kuşa keklik gitmiş.
Keklik.
Kendisini atmış aşağı.
Ama vaşakların tüyü çok güzel değil mi? Baksana.
Enişte buradan kaç kilo çıkar?
Kedi gibi diyorlar.
Oo maşallah maşallah maşallah.
İm abla.
En az altı yüz kilo.
İm abla. Buradan kaç kilo çıkar? Kesem mi?
Oo, o çok büyük ama ya.
Ben Mudurnu'da gördüm ki böyle geyik. Önümüzden geçti.
Ben de gördüm. Sonunda gördüm ben.
Çok güzel hayvan ama çok gösterişli bir hayvan.
Kaya kartalı nerede büyük ya?
İm abla karnınca buldum lan. Aynen dün de bitmiş bak.
Hani kanlıca?
Aha.
Bakayım. Oğlum o kanlıca değil ki. O ne diyorlardı ona? O zehirli mantar zaten. O kırmızı beyaz benekli.
Yediğinde halüsinasyon gösterilen.
Ben bundan yedim.
Evet Necdet.
Denedim. Amanita mantarı. Bir tadını.
Amca ne yaptın ya? İyi misin?
Vah vah ormancı abi. Vah vah vah.
Dayı şu üstündeki çalabilir miyim? Üşüdüm ben.
Vah vah vah.
Benim gözlerine kaymış. Çok yaşlanmış.
Bak yeleği.
Baykuşa bak lan onun. Yutar lan bu adamı.
Ve doğa, doğa, kar, doğa koruma şeyi farklıymış bak forması.
Hı. Yok.
Doğa korumanınki takmış. Kravat takmışlar. Kravat mı kaldı?
Forma değil de sadece amblemini değiştirmişler.
Ay adam da çok çirkin yapmış. Azıcık bir yakışıklı ormancı yapsalardı bari. Bu ne?
Bunun, bunun gözü değişmiyor mu lan?
Tipe bak. Çok korkunç. Baksana tipine. <laughs> Geriden bunu çeksene.
Bu ormancı mı katil mi belli değil bak.
Dayı gözünü ameliyat edeceğim şimdi. Dur. Hiç sesini çıkartma.
Gözünü çıkar onun.
<laughs>
Vur.
Uğur gözü iyice içine kaçtı ha.
Vur onun gözünü çıkar.
Hayır.
Oğlum öyle dur. Niye uğraşıyorsun?
Bu benim yani.
Ha, burayı da güzel yapmışlar ama ha güzel. Abant'ın direkt girişinde arkadaşlar.
İçerisi sıcakmış yine.
Hmm.
Abant Gölü Milli Parkı tanıtım yeri.
Suyu kötü.
Öyle her yere su, su içilmez burada.
Yok yok suyu kötü ya.
Burada davarları sürerler, ona göre bak.
Niye güzel tadı?
Ben beğenmedim.
Niye evdeki çeşmeden içiyorsun ya? O klorlu pis suyu içiyorsun da.
O daha iyi.
Doğadaki su niye içmiyorsun? <laughs>
Gezmeye geldik arkadaşlar, yağmur yağıyor. Çöldeki bedevi kutup ayısı ne yapar, biz de o mesele.
İçemiyorum çok. Yok yok değil.
Buranın bedevisi de biziz. Yapacak bir şey yok.
Ya ben kötü şey içer miyim?
Kötü mü, güzel mi?
Çok güzel tadı. Çok lezzetli.
Hoş mu?
Abucan bu git pek
He?
Çok hoştur.
tatlı.
Vanilya neydi Esra? French vanilya.
Çok hoştur ama banana.
French vanilyaymış bak. Bunun adını unutmuyorum. Çok güzel.
Yani Abant güzel ama yanlış günü seçtik arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor, şaldır şuldur. Ağzımda ciğara var.
Yakayım mı?
Oh, yakarsan da ile lezzetli olur ki. Oh.
İnşallah hep böyle birbirinizin ağzınıza verirsiniz. <laughs>
<laughs>
Gerizekalı bak. Tam video çekiyor. O videoda sesi komple full offside.
Biz iyice açığa çıktık. Nasıl olacak?
Şurada hemen fotoğraf çekelim çıkalım hadi. Haydi haydi haydi. Sen de yağmur beraber.
Şeyden, videodan alamaz mısın kartı fotoğraf?
Alırım.
O zaman ben sizi çekeyim.
Ben çekiyorum buradan ya.
Sen de gözükeceksin.
Kendimi de çekebiliyorum ben. Bolu Abant'ta ıslanıyoruz arkadaşlar. <laughs> Çok güzel ıslanıyoruz.
Her şey YouTube'daki takipçilerin için Kardo.
Tabi tabi tabi. Yani. Neydi o?
Aa, uçuyor bunlar. Kardo kardo
Ördek mi?
Ay ördeklerin güzelliğine.
çeksene. Oğlum nasıl uçuyor bunlar?
Ses duyunca kurbağa sandım kız.
Bak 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 bak.
Oha.
Uğur bizi çeksene oğlum. Anam sen nerede kaldın? Aynı ben gibi bak bak. Yetişeceğim diye uğraşıyor onlara. Sen nerede kaldın?
İle lezzetli eti vardı ki şimdi bunun.
Ya. Nasıl kıyacaksın günah?
Hadi geçin abucalar. Çekim size ben.
Çek bizi bakalım.
Nece suya falan düşer yere koy.
Atlarım valla suya.
<laughs> Atlarım vallahi suya.
Suya düşer.
Dikkat et tamam mı Erva? İçeri girme.
Nima bakın mı?
Tehlikeli.
Koca kardeş.
Erva'cığım.
Vallahi burada ıslanacağız ha.
Neyse geç.
Tamam dikkatli ol işte onu diyorum ben de.
Bunu bacağımızda ıslanabilir miyiz?
Ben iyi çekerim bak.
Bakayım. Adam hele benim tipime bak ya. Necdet sen benim şu tarafa geç, Necdet beni çek. Sol tarafıma geçsene.
Hadi hadi.
Evet.
Sol tarafıma geç sen ıslan ha.
Geçin de selfie yapalım bize. Geçin çabuk geçin.
Selfie hadi hadi hadi. Islandık ulan. Çok güzel ıslandık ha.
Tamam çocuk yapacağım.
Kaçarım. Haydi gidelim. Kaçarım, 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 uzaklaşırım.
Vallahi hiç şansımız yok ya.
Bir de şans olsaydı sen annemin karnına şey doğardım.
Kız o anne bizde şans yok. Kaya başı ha. Dikkat et de.
Annemin karnından parayla doğardım ha.
Şu boşuna aldım. Ay bu kahve çok güzelmiş. Çok lezzetli.
Ulan kaysana sen niye şöyle gidiyorsun? Aynı arkaya da yol açmaya
Kötü ıslandık ya.
Tüh saçlarımız bozuldu. Ne ederiz şimdi?
Oğlum oğlum.
Ha?
Belki saç çıkartır. Allah'ım saç çıkartır. Hala bir saç sana.